bin dokuz yüz otuz yedi yılında e, temelleri atılan Genç Cumhuriyet'in ağır sanayi hamlesinin başlangıcı olan Karabük ili o e, tarih itibariyle hem demir çelik işletmeleri o tarih itibariyle kurulmuş oluyor ama aynı zamanda yeni bir şehrinde ortaya çıktığını görüyoruz. KARDEMİR tabii e, öncelikli olarak Kar-, Karabük Demir Çelik İşletmeleri öncelikli olarak e, kamu e, kaynaklı kurulduğu için yıllar itibariyle bir e, devlet işletmesi olarak üzerine düşen vazifeyi bütün ülkedeki kalkınma hamlelerinde e, öncülük olarak görev yapmış. Hem teknolojisi olarak hem de iş gücü olarak bütün e, ülkenin gelişmesinde e, ne kadar e, ku-, fabrika varsa onların kurulmasına çok büyük destekleri olan bir fabrika. Hem dediğim gibi e, fabrika olarak e, destek vermiş, verilmiş ama aynı zamanda da buradaki işçi, buradaki mühendislerin de orada çok büyük katkıları var. E, günümüze gelindiğinde KARDEMİR en son devlet elindeyken belki altı yüz bin ton civarında bir kapasitede, e, olan, e, Karabük Demir Çelik İşletmeleri şu an itibariyle üç milyon, e, tona, e, yaklaşan bir üretim, e, üç milyon ton üzerinde bir yakla-, e, üretimle ülkemizin en önemli demir çelik işletmelerinden biri durumunda. Aynı zamanda, e, ülkemizde üretilmeyen bir kısım, e, ürünleri de üretir duruma geldi. Hem, e, Tekerlek üretiminde, tren tekerleği üretiminde şu anda ülkemizin tek üreticisi, diğer taraftan ray üretiminde de ülkemizin tek üreticisi, ülkemizin üretimini karşılar, ihtiyacını karşılarken diğer taraftan da ihraç edebilecek duruma gelmiş durumda. KARDEMİR dediğim gibi yani ülkemizin son yıllarda özellikle pandemiden kaynaklı kırk milyon tona yaklaşan bir üretimi söz konusu. Bunun içerisinde neredeyse yüzde onları aşan bir ya da ulaşan bir üretimiyle ülkemizin en önemli demir çelik işletmelerinden bir tanesi, kültürüyle, işçisiyle, mühendisiyle, şehir altyapısıyla e, bu ülkemizin kalkınmasına öncülük eden KARDEMİR, şimdi de yeni ürünlerin e, üretilmesi hususunda da özellikle e, dünyada e, yerini alabilecek e, durumda olan bir işletmemiz. Karabük'te e, bu barışçıl barış halinde yürüyen iki sektör durumunda. Bir taraftan sanayi kenti olan Karabük e, durumunu korurken, üzerine bir şeyler koyarken, gelişmesini sürdürürken diğer taraftan Safranbolu turizmi devam etmekte. İlçelerimiz özellikle bizim doğa, tabiat altyapımız çok iyi, çok güçlü bir altyapıya sahibiz. Dünyanın göz bebeği olabilecek bir bölgede yaşıyoruz. Bunu da tabii ki turizme kazandırmak gerekiyor. Zaten Safranbolu rüştünü ispatlamış durumda kültür turizmiyle beraber, ama bunun yanı başındaki diğer ilçelerimizde doğal altyapısını, doğa altyapısını değişik turizm çeşitleriyle beraber gündeme getirmekte, kendinden söz ettirmeye başlamakta ve inşallah birkaç sene içerisinde de bu alanda söz sahibi şehirlerden biri olacaktır.